Boyun fıtığı hastaları genellikle korktukları için ameliyattan kaçınarak tedavi sürecini uzatabiliyor. Ancak gelişen teknoloji sayesinde ameliyatsız tedavi yöntemleriyle on beş dakika gibi kısa bir sürede fıtıklardan kurtulmak mümkün olabiliyor.
Boyun fıtığı hastaları bize daha çok boyun ağrısıyla gelirler. Daha ileri aşamalarda boyun ağrısına kolda ağrı eklenir. Hatta kolda, parmaklarda uyuşma ve tabii ki kolunu yukarıya kaldıramama, çok sancı.
Girişimsel yöntemler sayesinde boyun fıtığı hastaları çok rahat bir şekilde sağlıklarına kavuşuyorlar.
Halbuki boyun fıtığı hastalarında hareketli röntgen veya ultrason eşliğinde fıtığın siniri sıkıştırdığı bölgeye girişimsel teknolojiyle yaklaşılıp bu fıtığın küçültülmesi işlemi yapılmaktadır. Fıtık tedavisinde e, ameliyatta olduğu gibi uzun uzun ameliyat öncesi hazırlıklar, hastanede yatma, e, uzun iyileşme süreleri yok.
Yeni gelişen teknolojik yöntemler sayesinde boyun fıtığı tedavisi ve iyileşme süreci oldukça kısalıyor.
Poliklinik ortamında e, hasta geliyor, e, on dakikalık bir işlemle röntgen altında veya ultrason altında yapılıyor. Daha sonra bir on beş dakika dinlenmeye alınıyor. Hasta ondan sonra evine veya işine dönebiliyor.
İhtiyaç dahilinde hastalara işlem sonrası boyun egzersizleri verilebiliyor.
Genellikle e, bu işlemden sonra özel bir fizik tedaviye gerek yoktur. Ama hasta gene değerlendirilir. Gerekirse boyun egzersizleri veya kısa bir dönem fizik tedavi modaliteleri uygulanabilir. Boyun ağrısı olan hastalar özellikle on beş günü geçtikten sonra iyileşme yoksa vakit kaybetmeden bir uzman doktora başvurmalarında fayda var.